Arknights Endfield oynanır mı? Oynanırsa nasıl oynanır? Bu videoda bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Kendi keşfettiğim şeyleri, bilgileri size hızlısından aktaracağım. İleri dönük de karakter rehberleri, takım rehberleri muhtemelen gelir. Çünkü genel olarak zaten bütün oyuncular henüz bütün takımları keşfedebilmiş değiliz. Yurt dışında elbet birileri vardır, hani matematik hesabını özellikle yapanlar vardır mutlaka. Ben de keşfettikçe, onlardan gördükçe sizlere yavaş yavaş videolar hazırlamaya devam edeceğim. Bu videoda temel olarak bilmeniz gerekenleri ve oynanır mı oynanmaz mı sorusunun yanıtını alacaksınız. O yüzden izlemeye devam edin ve kanala abone olmayı unutmayın. Oynanır mı kısmını bir yanıtlayalım öncesinde. Daha sonrasında oynamaya karar vermiş arkadaşlar nasıl oynanır başlığı adı altındaki detaylara videonun ileriki kısımlarında başlıklardan, aşağıdaki başlıklardan direkt olarak gidebilirler, inceleyebilirler, dinleyebilirler. Güncel olarak çoğu gacha oyununu oynayan birisi olarak bu oyun oynanır mı? Arkadaşlar oynanır. Ama sizin için uygun değilse bile denemeye değer oyunlardan birisi. Burada başlıca önümüze çıkan ilk olay bence open world olmaması. Yani aslında şuraya baktığımızda çok geniş bir harita gibi gözüküyor ama bu haritada kısıtlanıyoruz. Yani burayı biraz daha şey gibi düşünebilirsiniz. Zenless Zone Zero oynayanlar bilir. Orada haritalar küçüktür, gezebilirsiniz ama küçücük haritalarda gezersiniz. Buranın haritaları biraz daha büyük hali gibi. Lakin yani mesela buralar var. Kendi içine kapalı bir harita. Çok da open world diyemem. Zaten tırmanma mekaniği yok öncelikle. Zıplayabiliyorsunuz ama tırmanma mekaniği yok. İleriye dönük gelir mi bilinmez. İleriye dönük bu mapler büyür mü? Olabilir. Büyütülebilir. Çünkü yani bunu yapabilen firma daha büyük bir haritayı da yapar. Yani şu anlık yarı open world diyebiliriz. Ama tam böyle işte Genshin gibi, Wuthering Waves gibi açık kocaman bir haritası yok. Şimdi bir diğer detay, oynanır mı kısmında ben takım olarak full kadın karakter koydum şu an ama tabii ki de arkadaşlar karakter tasarımlarına önem veren birisiyseniz sadece kadın karakterler de yok. Farklı karakterler var. Farklı güzel erkek karakter tasarımları da var. Yani burada biraz daha dengeli davranmışlar. Yani farklı farklı denemeler de var hatta. Hangisi hoşunuza giderse burada farklı sistemler var. Şimdi ileriye dönük anlatacağım onları da. Uzun lafın kısası, karakter tasarımı olarak kendinize uygun öğeler bulabilirsiniz. Ama bu oyunun tek olayı karakterler değil. Şimdi şuraya hızlıca bizi götüreceğim. Oynanır mı kısmını buraya size göstermek istiyorum. Çünkü oynanır mı diye düşünüyorsanız karar vermenize sebep verecek olaylardan birisi de bura. Bakın şimdi burada bir kuş bakış açısına geçtiğimizde bir sistem var burada. Bu sistemi kuruyorsunuz. Burası aslında bir fabrika arkadaşlar. Bu otomasyonu oyun size ilk başta öğretiyor. Yani öğrenemeyeceğiniz bir şey yok. Hiç İngilizce bilmiyor olmanız lazım. Hiç İngilizce bilmeyen ama bu oyunu oynamak isteyen arkadaşlar varsa videonun yorumlarını yazsın ki ben de sayınızı bileyim. Ona göre devamında bunların da rehberlerini çekiyor olurum, anlayamadığınız takdirde. Bu sistemleri kuruyor olacağız. Bu kare alanı kullanıyor olacağız. Bunlar tabii ki de tamamen dolduruluyor ileriye dönük. Ben de şu an daha tam dolu değil. Ben sadece başlangıç kısmının sistemini kurdum. Eğlenceli mi? Bence eğlenceli.
Bu tarz sistem kurmalar, otomasyonlar vesaire benim hoşuma gidiyor. Sizlerin de hoşuna gidiyorsa mutlaka mesela oynamayı düşünebilirsiniz. Yani bu oyun tamamen gachadan ibaret değil. Ara sistemimiz var. Aslında basit ama ilk girdiğinizde kafanız bayağı bir karışacak. Yani kafanızın karışıklığı sizi korkutmasın ama. Çünkü birkaç görevi yaptıktan, birkaç rehberi geçtikten sonra oyun sizin için basitleşmeye başlıyor. Özellikle şu alanı kurarken. Peki burayı kuş bakışı olarak kurmak zorunda değilsiniz bu arada. 3D şekilde de takılabiliyorsunuz burada. Alıp koyabiliyorsunuz, edebiliyorsunuz. Malzemelerin girdiği çıktığı yerler var. Bunların hepsini siz kendiniz ayarlıyorsunuz. Customize edebiliyorsunuz kısacası. Diyelim ki abi ben bunlarla uğraşmak istemiyorum. Ben bunu kafada yormak istemiyorum. Evet, oynamak istiyorum. Otomasyonlar benim de hoşuma gidiyor ama ben bu sistemi kuracak kadar strese girmek istemiyorum dediğinizde arkadaşlar ileriki level'larda blueprintler açılıyor. F1'e bastığınızda burada blueprintler oluyor. Kendinde kaydedebiliyorsun. Başkalarından da alabiliyorsun. Oyunu kendisinden alabiliyorsun. Sonrasında aldığınız blueprint'i arkadaşlar direkt F1'e bastıktan sonra buradan kullanabiliyorsunuz. Place dediğinizde zaten şu şekilde elinize geliyor. Oynanır mı başlığı adı altında bahsetmem gereken bir diğer konuysa oyunun sinematikleri. Sinematikler harbiden iyi. Yani bu oyunun görüntü yönetmenliğini kim yapıyor bilmiyorum ama muhtemelen film sektöründen geçmiş bir yönetmen, tecrübeli olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten Wuthering Waves gençliğini katmıyorum bile artık ya. <laughs> Gençliğin berbat zaten de. Wuthering Waves diyelim. Wuthering Waves'ten çok çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ben şu anda sinematik açısından. Abi yapma, etme diyebilirsiniz. Ama evet, bence Wuthering Waves'ten daha iyi sinematiklere sahip bir oyun bu. Ama tabii yani daha ben potansiyeline göre yorum yapıyorum biraz daha. Çok uzun bir sinematik henüz ben görmedim oyunun içerisinde. Uzun sinematikler geldiğinde kalitesini daha da belli edecektir. Ama ben kötü bir performans sergileyeceğini düşünmüyorum oyunun. Yani bir bakıma başlıkları derleyecek olursak oynanış biçiminde burada bir otomasyon sistemi var. Sinematikler güzel, karakter tasarımları güzel. Peki bir gacha oyununu oynayıp oynamamanıza karar vermenizi sağlayacak diğer öğelerden birisi arkadaşlar gacha sistemi. Bu başlık ortak bir başlık olacak. Hem oynanır mı konusunu noktalayacağız hem de nasıl oynanır başlığına bir giriş yapalım buradan. Şimdi burada 3 farklı banner'ımız var. Bunlar ilk banner'lar. Bu oyunun sistemi biraz farklı. Şimdi burada sergilenen özel karakterimiz 120 pull'da geliyor. 120 dilekte geliyor. Haricinde tabii ki de belli değil. Kaybettiğiniz takdirde arkadaşlar diyelim ki bu karakteri alamadınız ama 6 yıldız karakteriniz geldi. Bakın burada yıldız farklılıkları da var. 5 yıldız demek bizim için çok bir anlam ifade etmiyor. Diğer oyunların 4 yıldızı gibi düşünebilirsiniz. Bizim burada 6 yıldız ihtiyacımız var. 6 yıldızlı karakter geldi ancak bu banner'daki karakter değil. Ne oluyor biliyor musunuz? İki ihtimaliniz var. Ya buradaki standart karakterlerden birisi gelecek ya da şu anda banner'da olmayan ama ileride gelecek özel 6 yıldızlı karakterlerden birinin gelme şansı var. Evet, böyle garip bir sistem yapmışlar. Bana soracak olursanız güzel. Ancak şöyle de bir detay var. Bu detayı sakın atlamayın. Arkadaşlar burada pity sistemi yok. Aslında pity var ama aktarılmıyor. O yüzden pity yok diyorum. Tabii ki de 120 deneme yaptığınızda bu karakteri size veriyor. Veya bir başka karakteri. 120 dilek dilediğinizde bu karakteri size veriyor. Ama bu banner gidip başka karakter banner'a geldiğinde buradaki şu 90 yazıyor ya bende. Bu sıfırlanacak arkadaşlar mesela. Tekrardan 120'ye geri dönecek. Ben onu tekrardan atmaya başlayacağım. O yüzden yeni gelecek karakterlerin haberlerini mutlaka bir yerden takip ediyor olmanız lazım. Niye lazım?
Çünkü sizin seveceğiniz karakter olduğunda bütün wishlerinizi, dileklerinizi, buradaki ismiyle Oroberil diyeceğim buna, nasıl telaffuz ediliyor tam bilmiyorum ama Oroberil'leri saklamanız lazım. Saklayacaksınız ki 120 Oroberil'in 120 wish'iniz olduğunda tak hepsini basacaksınız. Çünkü pite aktarılmıyor. Şimdi burası önemliydi. Hem nasıl oynanır kısmı için önemli hem de oynamayı düşünen arkadaşlar için önemli. Bana soracak olursanız gayet güzel bir banner sistemi. Yani pite aktarılmak zorunda değil. Yani basma. Basma yani aslında çözümü çok basit. Basma. <laughs> Yani ben buna bastım ama keyfime bastım. Bir de ilk onu da aldım direkt zaten bir tane altı yıldızlı. Hatta arkadaşlar bakın örnek olarak benim şu an bu ekranda gördüğünüz karakter daha gelmemiş ama ileriki dönemde gelecek özel karakterlerden birisi. Henüz banner'da değil ama ben buna kaybettim. Standarda kaybetmek yerine. Şimdi oradaki oranı tam olarak bilmiyorum. Standart ve ileriki exclusive karaktere kaybetme oranları bir şekilde ayarlanmıştır yine. Ama baktığınızda bu şekilde. Silah mevzusuna değinelim. Biz burada pulları harcadık ya arkadaşlar. Siz her karakter çıkarttığınızda şurada Arsenal denilen bir şey birikiyor. Ama Exchange kısmına geldiğinizde bak Arsenal ticket birikiyor. Bu ticketlarla buraya geliyorsunuz. Burası da aslında silah banner'ı. Evet, farklı gelebilir size. Bakın karakterler için kullandığımız wish'leri kullandık ya. Silah banner'ında kullanmak zorunda değilsiniz. Yani diğer gacha oyunlarından biraz daha farklı. Burada karakterleri atarak biriktirdiğimiz ticket'ları bak kendi kendine birikiyor. Karakterler her attığında birikiyor bu. Her karakter çıktığında birikiyor. Bunu burada ben mesela buradaki mutlaka silah aktif banner'daki karakterin silahı oluyor. Mesela buradaki karakterin silahı. Peki ben o karakteri de çıkarttım diyelim ve almak istiyorum. 1980 ticket harcayarak buna roll atabiliyorum. Peki 7 defa bunu açarsam, 7 defa 1980 ticket harcarsam bana bu silahı %100 veriyor. Ama tabii ki de önceden çıkartma şansımız da var. Şöyle bir olay var. Bu yan silahlar çıkabiliyor. Yani kaybetmişsiniz gibi düşünebilirsiniz. Bunlar da aynı zamanda future'da olduğundan ötürü ama bunu da çıkartma ihtimaliniz var. Bana soracak olursanız bu da güzel sistemlerden birisi. Yani buradaki ticket'ı da biriktirmeyi tercih edebilirsiniz. Farklı stratejiler uygulayabilirsiniz. Şimdi bir diğer güzel kısım arkadaşlar. Ya ben mesela 6 yıldızlı bir karakter çıkarttım. Tık bunu buradan aldım, direkt verdim eline. Yani her türlü idare edecek bir silah bulup verebiliyorsunuz. Buradaki silahları kullanmak elbette ki karakterinizi daha da çok güçlendirecektir. Ama biraz daha hani görsel amaçlı düşünebilirsiniz. Bana öyle geliyor yani. <laughs> Combat kısmına daha çok değinmedik ama birazdan geleceğim oraya da. Combat kısmında ahım şahım olaylar, mevzular dönmüyor. Buradaki silah banner'ını da bu şekilde size açıklamış oldum. Şimdi combat kısmında takımlarla farklı kombinasyonlar kurmak gerekiyor. Bunu size şuradan göstermek istiyorum açıkçası. Bakın burada bize bir takım veriyor zaten. Direkt banner'daki karakterin takımı kurulu geliyor burada. Takım kurmak birazcık önemli. Niye önemli? Bir takım etkileşimli olduğunda zaten kırmızı renkli, yeşil renkli vesaire görüyorsunuz. Hepsi bazı etkiler tetikliyor. Bu etkileri tetikledikçe aşağıda skill'imizi kullanmamızı sağlayan bak iki tane sarı bar oldu. Bu sarı barları daha hızlı dolduruyor. Ve bazı karakterler birbirleri daha uyumlu olduğundan ötürü rahat oynanıyor ve daha rahat oynanmasından ziyade görsel şölen oluyor diyebilirim. Öbür türlü arkadaşlar Şimdi birazdan kendi takımımda göstereceğim. Çünkü benim takımım uyumlu değil. Daha o kadar çözemedim oyunu. Buradan çıkalım. Ben size zaten olayını gösterdim. Oynanış hızlı oluyor. Karakterler birbirini sürekli tetikliyor. Komboyu E'ye basarak tetikleyebiliyorsunuz sizler de. Yani hızlı bir oynanış oluyor ve stres çarkı gibi bir etki yaratıyor bence. Böyle bir olay olmadığında ne oluyor peki? Yani takım uyumlu olmadığında. Mesela benim takımım şu anda pek de uyumlu bir takım değil. Hemen bir düşman bulalım. Bak şimdi. Benim etkileyebildiğim... Allah, bu köpeklerin de içinden geçtik. Nereye gidelim? Nereye? Şuraya gidelim ya. Burada vardır. Şimdi benimkinin etkileşimi yeşil ve mavi diyelim anlayacağınız şekilde. Doğa ve buz veya. Bak tetiklendiğinde, etkilediğinde zaten skill'e basman için oyun seni uyarıyor. Böyle bıcı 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 yapıyor. Nasıl tabirleyebilirim bilemedim. O bıcı bıcı olmadığı sürece takımınızda bir etkileşim yok demektir. Uyumlu değil demektir. Uyumlu olması lazım takımın ki siz daha fazla yakalın. Ya uyumsuz olsa bölümleri geçemez misiniz? Ya muhtemelen geçersiniz gibi hissettiriyor bana. Çünkü ben öyle aman aman bir zorlukta bir şey görmedim daha. Geçersiniz yani. Ama tabii ki de uyumlu olsun ki siz daha fazla zevk alın. Ben onu şimdiden size söylüyorum. Ya bu takım uyumlu değil. Daha uyumlu olması için galiba şu doğa karakterinin daha fazla uygulama yapan daha farklı bir karaktere ihtiyaç duyuyormuşuz gibi hissettiriyor. Daha tam çözemedim. Takımları çözdüğümde zaten sizlere farklı videolarda çekiyor olacağım diye tahmin ediyorum. Kombatını da hafiften böyle iki farklı açıdan size göstermiş oldum. Hani benim gibi yeni başladığınızda uyumlu bir takım kuramayabilirsiniz. Sonrasından uyumlu bir takım kurarsınız. Zaten aslında çok fazla karakter de veriyor bu arada. Yani oyun bu 6 yıldızlı. Bende bir tane daha 6 yıldızlı var. 6 yıldızlı silah da veriyor. Şu da 6 yıldızlı bir karakter. Standarttan ama veriyor sonuç olarak. Eline verdiğimiz silah da kendisinin kullanabildiği önerilen silahlardan birisi. Onu da ben aynı yerden aldım yine. Ana görevi yaptığınızda, ilerlediğinizde bir tane 6 yıldızlı, bir tane de eline verebileceğiniz silah alıyorsunuz her türlü. Aklınızda bulunsun. Diğer karakterlerde de ben büyük bir sıkıntı görmedim. Güç dengesi gayet güzel. Bence buradaki önemli olan konu karakterlerin tasarımları ve oynanışları sizlere ne kadar hitap ediyor. Hitap ettiği noktada atarsınız takıma, uyumlu olan birkaç tane karakter bulursunuz. Combo tetikleyebilecek. Onlarla devam ettirirsiniz oyununuzu. Yani zaten bu oyun biraz da otomasyon ve sinematikler üstüne kurulu bir oyun. Gacha sistemi basit. Yani para gerektirmeyen bir oyun. Evet, para gerektirmeyen bir oyun. Bunu başlığa yazacağım hatta. Para gerektirmiyor. Karakter tasarımları güzel. Yani o yüzden diyorum ki oynanabilir. Ya bu oyun nasıl oynanır? Stres atmaya girersin bu oyuna. Sakin, hiçbir şey kovalamadan. Zaten hiçbir şey seni kovalamıyor oyunda. Sen de kendin takıla takıla ve belki de arkadaşlarınla, ben co-op bir mod görmedim daha doğru düzgün ama <laughs> belki ileriye dönük gelebilir. Ha, karakter tasarımı gayet hoş. Özellikle koleksiyoner kafasında bir oyuncuysanız tam olarak size göre bir oyun diyebilirim. Haricinde göstermediğim bir şey var mı diye düşünüyorum. Kafa karıştırıcı paneller falan var arkadaşlar. Özellikle hani hiç İngilizceniz yoksa bu oyun sizi biraz zorlayabilir. Ya o tarafta da ben devam ettireceğim işte. Bilmiyorum yani ne kadar oyuncu var Türkiye'de, kaç kişi oynamayı düşünüyor. Muhtemelen benim gibi içerik üreticilerinden şu an bekliyorlardır hani oynanır mı oynanmaz mı diye. Ben oynanır diyorum. Benim buradaki fikrim net belli. Karakter level up'ları, setler vesaire bunlar biraz daha ileriye dönük bahsedilmesi gereken detaylar. Çünkü mesela benim şu an burada kullandığım set aslında benim 6 yıldızlı karakterim için uygun bir set değil. Ben uygun setleri bulayım vesaire, onlardan bahsedeceğim size ileriye dönük. Burada hem video uzamasın hem saçmalamayalım. Yeterince de bahsettiğimizi düşünüyorum. Başlayacaksınız başlayın. <laughs> Etkinlikler var. Etkinlikleri kaçırmamaya çalışın. Eventleri kaçırmayın. Bak burada eventler, pull'lar falan var. İlk başlangıç için güzel oluyor her zaman. Genel anlamda o oyun böyle. Ben bir saatlik bir gameplay de paylaştım. Onu da kanalda duruyor. Gidip onları da bulabilir, izleyebilirsiniz eğer ki hoşunuza gidecek olursa. Sinematikler falan da ekstradan orada duruyor. Yayın tekrarı çünkü. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yeah, the shining golden signs. Let your inner spark ignite. Find treasure, growing bright. Reach your forward and take a flight. Lucky or not, at least you try. Showing up in yourself.